Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da <clears throat> Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 17 Aralık Salı Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Antalya'da 9 koşulu 2 altılı bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, birinci koşuyla itibaren yorumlara geçelim. Saatlerimiz 17.15'i gösteren meydan dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizlere 1500 sentiliğe çıkıyor. 11 safkanımız yer alacak. Birazcık tempolu geçeceğiz sevgili dostlar. Koşuları fazla üstünde irdelemeden iyi koşmasını bekleyelim. Safkanları ön planda sizlerle buluşturacağım. Evet, burada baktığım zaman ilk yarışında Gökhan Kocakaya eşliğinde ilk defa buluşan İsmail Yıldırım'la start almıştı. 1300 metre sentetikte, şimdi mesafenin biraz da uzaması lehine olacak gibi geldi bana. İlk tercihim 5. Sonradan Altınoğlu Safkan, o da İsmail Yıldırım'la ilk defa buluştu Antalya'da, o da 1300 metre işinde Onur Öztürk de start almıştı. Etkili koşmasını bekliyorum. Bir diğer isim olacak Altınoğlu Safkan. Sonradan burada hiç yabana atmayacağım bir tane isim var ki yani koşusunu da aslında beğendim ben onun. Eren Dursun Ökten eşliğinde hatta 2-3 boy gibi de geç çıkmıştı. Şimdi mesafenin uzaması, ben gidişat lehine olduğunu düşündüğüm 4 nolu Safkan mutlaka değerlendireceğim. 7 nolu Safkan Minimo Chat İbrahim Sefa Söğüt'le ve de 2 nolu Safkan'ı da değerlendireceğiz. Ve de son olarak da 8 nolu Safkan'ı da kuponumuza işaretleyeceğiz. 5, 6, 4, 7, 2 ve 8 şeklindedir birinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim ikinci koşu handikap 16, 3 ve Kore İngilizler 2000 metre kum 9 safkan yer alıyor. 3, 2 nolu İsyan Arzum ve de Altınoğlu safkan ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman koşuda yaptığı son iki yarışında gayet başarılı performans gösterdi. Handikap 14'ü kazandı Sercan Tırpan'la. Arkasından çıktığı satış 2'de 1400'ü Sercan Tırpan'la 3. oldu ama geri kalan safkanları da bayağı bir fark atarak koşuyu 3. tamamladı Sercan Tırpan'la. Ben 7 nolu safkan benim ilk tercihim olacak. Sonra burada 4 nolu safkandan etkili bir koşu bekliyorum Nevzat Avcı eşliğinde. Sonradan 1 nolu safkanımız İsmail Yıldırım eşliğinde. 3, 2 nolu safkan Ekürler değerlendireceğimiz isimlerin arasında yer alacaktır. Ve de 5 nolu safkanı da bir çarpı atacağız. Bu koşu için sevgili dostlar, burada da temkinli geçmemiz doğru olacağını düşündüğüm bir ikinci koşu var. Sevgili dostlar, dikkat diyeceğim bu koşuya. Evet, geçelim bir diğer koşu.
Üçüncü koşu şartlı 5 2 yaşlı İngilizler 1400 kum 5 safkan yer alıyor. 7'li plasa ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, Ankara'da yarış gören Ahmet Çelik de ilk startını 1200 kumda kazandıktan sonra ikinci yarışı yine Ankara'da 1400'de yarım boyla Vedat Abiş'te güzel bir ikincilik elde etti. Yarın Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkacak. Antalya'ya ilk defa geliyor. Ben Gökhan Kocakaya Golden Dragon yarın kazanmasını bekleyeceğim. Yarın benim banko ismimdir. 3 no oğlum Salih yaptığı Antalya koşusunda son yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. Burun ve yarım boyla biten koşuda Erkan Tunç eşliğinde start almıştı handikap 15'i. İyi bir koşu çıkartmıştı 4 ve de 3 nolu Megalove diyeceğiz Nevzat Avcı eşliğinde. Yani ikili için değerlendirecek arkadaşlar 4 ve 3 nolu safkanları ikili için tercih yapacağım. 1 nolu safkan Bankom, 4 ile 3 ikili için değerlendireceğim isimler olacak 3. koşuda. Evet, geçelim 4. koşu Maiden dişiler mahsus 2 yaşlı İngilizler 1500 senteliğe çıkıyor. 12 safkan yer alacak. İkinci altılı ganyanımız bu koşuyla başlıyor. Evet, burada ilk startı güzel bir dördüncülük elde etti. 1300 metre sentetikte. Yani tamam 6, 7, 8 boy gibi fark idi ama Onur Öztürk'te. O gün grupta erkek safkanlar da vardı. Şimdi grubun da dişi oluşu Nurettin Şen eşliğinde benim 3 nolu safkan ilk tercihim olacak. İkinci atım 7 nolu safkan ilk defa yarış hayatına başlayacak. Hazır buldum, iyi bulduğum bir safkan. Orijin olarak da baktığımda hoşuma da gitti. Ali Yıldız'da iyi koşmasını bekliyorum. Sonradan burada yine ilk startına çıkacak olan, kapalı kutu olan Ahmet Efekan Elmas eşliğinde bir sürpriz yapabilir. Norant temsilcisi, dikkat diyeceğim 8. Sonradan 10 nolu safkanımız burada göz ardı etmeyeceğim. Caner Tepe eşliğinde piste çıkacak. Mutlaka değerlendirelim. Altınoğlu safkan göz ardı etmeyeceğimiz bir isim. Yani baktığım zaman Çin, Bursa'dan yarışları tanıdığımız son işlere İstanbul ve Antalya'da 1400 metre kumda koşmuştu ama şimdi sentetiğe çıkacak. İyi koşmasını beklediğim 6 ve bir nolu Ali Duru diyeceğiz. Muhammed Mir Bilgin eşliğinde sevgili dostlar. Sıralamam 3, 7, 8, 10, 6 ve 1 şeklinde oldu. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim isimler.
Evet, 5. koşu handikap 14. 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum 10 safkan yer alıyor. 3 ile 9 nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ben burada iki safkan arasında geçmesi muhtemel olarak gördüğüm biri Sadun Soyu Nevzat Avcı ile 2'de 2 yaptılar. İzmir'de üst üste kazandı. Antalya'ya geliyor. İyi koşacaktır. Bir nolu safkan ve de burada Zafer'e Sultan diyeceğiz. Murat Keçeci eşliğinde o da piste çıkacak. Antalya'da son yaptığı işi Mahmut Turan'la çok iyi bir performans sergiledi. <clears throat> Hatta elinde de bayağı bir sermaye vardı. 4-5 boy gibi fark attı. Kocaeli'de 1500'ü boyunla kazanmıştı Kadir Tokaçoğlu'yla. Murat Keçeci eşliğinde piste çıkacak ekürler diyeceğim ben. 1 ve 3 olarak değerlendirdim. Bir koşu olacak bu koşu. Sıralamamız 1 ve 3 şeklinde oluştu. 5. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 6. koşu grup 3. 4 ve yukarı Arapların 2100 metre sentetiğe çıkacak 10 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, yaptığı son grup 3'te 1600 işinde Gökhan Kocakaya ile çok başarılı bir performans sergileyen Bursa'dan zaten yakından tanıdığımız Altıntepe 4 nolu safkan ilk tercihim olacak. Tabii ki Altınoğlu Beyaz Işık, o da yaptığı son koşu İzmir'de grup 3 1600 Altıntepe'nin kazandığı o koşuda. Nevzat Avcı'yla bir üçüncülük elde etti. Rakiphanesinde Altınoğlu Safkan mutlaka kuponlarımıza yer vermemiz doğru olacaktır. Burada bir tane daha isim önereceğim. O da Dayanıklı Tay diyeceğiz tabii ki. O da aynı koşuda Beyaz Işık'ın hemen arkasında Erhan Aktuğ'la bir boyla bir dördüncülük elde etti. Bu 4 safkanın, pardon 3 safkanın arasında geçmesi muhtemel gördüğüm bir koşu olduğunu düşünüyorum. 4, 6 ve 7 benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak 6. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. O da 7. koşumuz. Sevgili dostlar, hemen açalım. Şartlı 3 dişilere mahsus 4 ve yukarı Araplar 1600 sentiliğe çıkıyor. 10 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlıyor. Evet, Hırsın Ateşi yaptığı Antalya'da son işinde 2100'de Uğur Temur'la gerçekten iyi bir koşu çıkarttı. Tatlı bir sürprizlere imza atmıştı. Altınoğlu Safkan ilk tercihimiz olacak. Yeninoğlu Gurbet Ateşi kuponlarda olmazsa olmazlardan biri olacaktır. Bakmayın son koşular birazcık kötü gitse de bu grupta Mahmut Turan'la etkili koşmasını bekliyorum. Sonradan iki nolu Safkan Serkan Yıldız'la 1 ve 8 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Burada da sürpriz aradık. 6, 7, 2, 1 ve 8 benim bu koşu için sıralamam.
Evet, geçelim bir diğer koşu 8. koşu Maiden dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizler 1500 sentetiğe çıkacak 12 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben baktığım zaman yine iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Biri Ali Yıldız eşliğinde ilk defa buluştu. İlk startında Vedat Abiş'te start almıştı. Hatta erkek safkanlar da vardı o gün için grupta. Şimdi grupta dişine göre dişilere mahsus bir koşu olacak. 7 ilk tercihim olacaktır. Ve de burada yani 10 nolu safkan. O da ilk yarışı. Antalya'da şartlı bir 1300'de sentetikte yaptığı koşuda demin de bahsettiğim gibi 7 nolu safkan 3. kendisi Burak Akçay eşliğinde piste çıkmıştı. O da bir beşincilik elde etti. Şimdi Gökhan Kocakaya üstünde görüyorum. Mesafenin uzaması ona da yarayacaktır. 7 ve 11. 10 mu dedim? Özür diliyorum sevgili dostlar. 11 diyecektim. 10 diye herhalde telaffuz ettim. <clears throat> Özür diliyorum, pardon arkadaşlar. Yani 7 ve 11 benim bu koşu için sıralamam, bu iki safkanla geçmeyi düşündüğüm bir koşu olacak. 8. koşu. Evet, geçelim bir diğer koşu 9. ve son koşumuza. Şart 4 yamak 2 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek. 3 ve Kore İngilizler 1700 sentitiye çıkıyor. 12 safkan yer alıyor. 3 no Derko ve 11 nolu safkan Dark Devil ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığım zaman ben yarın kendisini yalnız başına bırakacağım. Bir tane isim var. O da yaptığı son Antalya işini 2100'de kazanmıştı Ayhan Kurşun'la. Hatta 3-4 boy gibi de fark atmıştı. Ben King Ova'nın İbrahim Sefa Söğüt'le bir daha koşuyu kazanmasını bekleyeceğim sevgili dostlar. Yarın benim banko ismim son ayakta olacak. 5 nolu King Ova benim bankomdur. İkili deneyecek arkadaşlar için 7 nolu safkan ve 2 nolu safkana dikkat diyebiliriz. 5 bankomuz, 7 ve 2 ikili için tercih yapacağım isimler olacak. Antalya programımızın son koşusunda yer vereceğim isimler bu şekilde oluşacaktır sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Antalya kurgumda bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Adana ve Antalya için her iki program için yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.